Araba tutkunları ve Autofuturo kanalını takip eden herkese merhaba. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricamız var, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin, beğenmeyi unutmayın ve otomobil dünyasındaki en yeni modeller, karşılaştırmalar ve detaylı incelemeler için kanalımıza abone olun. Ayrıca videonun açıklama kısmında çok daha fazla teknik detay, güncel fiyat bilgileri ve ek notlar bulabilirsiniz, mutlaka göz atmanızı öneriyoruz. Şimdi gelin Renault Clio 2025 ile Renault Clio 2026 arasındaki en önemli farklara birlikte yakından bakalım. Renault Clio uzun yıllardır Türkiye ve Avrupa pazarında en çok tercih edilen hatchback modellerden biri olmayı başarıyor. 2025 modeli, modern tasarımı, ekonomik motor seçenekleri ve şehir içi kullanımda sunduğu pratiklik ile oldukça beğenilmişti. Ancak 2026 model yılıyla birlikte Renault, Clio'yu hem görsel hem de teknolojik açıdan bir adım daha ileri taşımayı hedefliyor. İlk fark dış tasarımda kendini gösteriyor. Clio 2026, 2025 modeline kıyasla daha keskin hatlara sahip yenilenmiş ön ızgara, daha ince led farlar ve güncellenmiş gündüz farı imzası ile geliyor. Arka tarafta ise stop lambalarında grafik değişiklikleri ve daha sportif bir tampon tasarımı dikkat çekiyor. 2025 modeli daha sade ve klasik bir görünüme sahipken, 2026 modeli daha dinamik ve genç bir karakter sunuyor. İç mekana geçtiğimizde farklar daha da belirginleşiyor. Renault Clio 2025'te kullanılan dijital gösterge ekranı ve multimedya sistemi kullanıcı dostu olsa da, 2026 modelinde ekran boyutları büyütülmüş ve yazılım ciddi şekilde güncellenmiş durumda. Yeni nesil multimedya sistemi daha hızlı çalışıyor, menüler daha akıcı ve kişiselleştirme seçenekleri artırılmış. Ayrıca kabin içinde kullanılan malzemelerin kalitesi de yükseltilmiş, 2026 modelinde daha yumuşak dokulu plastikler, yeni döşeme seçenekleri ve daha modern renk kombinasyonları sunuluyor. Bu da araca bindiğiniz anda daha premium bir his yaratıyor. Donanım tarafında da önemli farklar bulunuyor. Renault Clio 2025'te temel güvenlik sistemleri standart olarak sunulurken, 2026 modelinde gelişmiş sürüş destek sistemleri daha geniş donanım seviyelerinde yer alıyor. Şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi ve acil fren destek sistemi 2026 modelinde daha gelişmiş yazılımlarla çalışıyor. Bu sistemler hem şehir içi hem de uzun yol sürüşlerinde daha güvenli ve konforlu bir deneyim sağlıyor. Motor ve performans tarafında ise Renault, verimlilik odaklı bir yaklaşım benimsemiş. Clio 2025'te sunulan benzinli ve hibrit motor seçenekleri, 2026 modelinde güncellenmiş emisyon değerleri ve daha düşük yakıt tüketimi ile karşımıza çıkıyor. Özellikle hibrit versiyon, 2026 modelinde daha sessiz çalışma, daha iyi elektrik destekli sürüş ve şehir içinde daha düşük yakıt tüketimi sunuyor.
Performans açısından büyük bir güç artışı olmasa da, sürüş karakteri daha dengeli ve rafine hale getirilmiş. Sürüş konforu açısından bakıldığında, 2026 modelinde süspansiyon sistemi elden geçirilmiş. Bu sayede bozuk yol şartlarında daha az sarsıntı hissediliyor ve yol tutuş daha güven verici bir seviyeye taşınmış. 2025 modeli zaten konforlu bir araçtı ancak 2026 Clio, özellikle uzun yolculuklarda daha stabil bir sürüş sunuyor. Direksiyon tepkileri de biraz daha netleştirilmiş, bu da sürüş keyfini artırıyor. Fiyat konusuna geldiğimizde, Renault Clio 2026'nın 2025 modeline göre bir miktar daha yüksek bir başlangıç fiyatına sahip olması bekleniyor. Bunun temel nedeni ise sunulan ek teknolojiler, gelişmiş güvenlik sistemleri ve iç mekanda yapılan iyileştirmeler. Ancak Renault, Clio'nun ulaşılabilir bir otomobil olma kimliğini korumaya devam ediyor. 2026 modeli, sunduğu yenilikler göz önüne alındığında fiyat performans açısından hala oldukça güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Güncel ve net fiyat bilgileri için mutlaka videonun açıklama kısmını kontrol etmenizi öneriyoruz. Özetle Renault Clio 2025, güvenilir, ekonomik ve şık bir hatchback olarak beklentileri karşılayan bir modeldi. Renault Clio 2026 ise bu temelin üzerine daha modern bir tasarım, daha gelişmiş teknoloji, artırılmış güvenlik donanımları ve daha rafine bir sürüş deneyimi ekliyor. Eğer daha güncel bir tasarım, daha fazla teknoloji ve uzun vadede daha fazla konfor istiyorsanız 2026 modeli sizin için daha cazip olabilir. Ancak bütçe odaklı düşünenler için 2025 modeli hala mantıklı bir seçenek olmaya devam ediyor. Videomuzun sonuna gelirken, eğer bu tür detaylı karşılaştırmaları ve yeni otomobil incelemelerini faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında yer alan ek bilgiler ve teknik detayları mutlaka okuyun. Autofuturo olarak sizlere otomobil dünyasındaki en güncel ve doğru bilgileri sunmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.